Sihirli içecek getirdim bunlara. Bunları içsinler. Benim gibi yemyeşil olsunlar. Şuraya bırakayım. Bunu fark ederler alırlar. Ben hemen saklanayım. <gülüyor> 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 İptal, ben, ben de tutalım. Hadi beraber gidelim de. Ben de içeyim. Ay. yoruldum. oğlum. Aa, bu ne? Evet. Kim koymuş bunu buraya? Annem de koymuş. Ay, ne güzel duruyor değil mi? Evet. Içi. Bir Şimdi... bardak dolduralım mı? İçelim mi? İçelim. Hadi. Hadi çocuklar, bardak alalım, içeride içelim hadi bakalım. Tamam. Aman, wow, altında da neler var bakalım. Aa, çok güzel. Wow. Valla çok güzel bir beziyor, çok güzel, evet. ama. biraz da şüphe yok değil içinde. Yine de içecek. Hı hı. De hı, -hı. Vay, hani rengi de yeşilmiş. Evet. Aa, limon aromalı ha. Hı -hı. Dur bakalım, şuradan, yok ya direkt açalım, boş ver dedi ya, değil mi? Hı -hı. Fatma açar mısın şimdi kızım? Vay. Güzel de kokuyor ha. Az az içelim tamam mı? Ne olur ne olmaz. Herkese eşit mi? Aa, kapat Fatma şunu. Durun hep beraber içelim. 1-2-3 diye tamam mı? bir iki 3 o dalı da çok güzel içiyor. 10 bir şey oluyor mu? Hı hı. Aa her yeşil görüyor ana <laughs> her yeri yeşil gözüküyor. Baba gözlerin niye kısa büyüyor? Bak sizinki de. Aa ben her yeri yeşil görüyorum ya. Ben de yeşil. Ay. Ah. Aa, bu kapı neden açık ya? Kim açtı bu kapıyı? Kapıyı açık unutmuşlar. Bunlar ses solu açık mı? Ne yapıyorlar acaba? Ve burada kimse yok. Burası Burası da yanmıyor. Buradalar herhalde. Çocuklar, Ahmet, Hülesi. Aa, bunlara ne olmuş böyle ya? Allah Allah. Ahmet. Hulusi, Fatma. Ya bunlar yine zombi olmuş. Ahmet. Hulusi. Hadi kendini sekeleyin. Şunlara bak yemişin olmuşlar ya. Ahmet hadi kalk ne oldu size böyle yine zombi mi geldi? Bu ne ya bu içecek de ne? Bu içecek mi yaptı yoksa sizi? İnan diyorum ya. Ahmet ne oluyor? Ne oluyor size ya kendinize gel. Tamam sizi kurtaracağım ama nasıl kurtaracağım ben sizi? Ah. Tamam tamam hadi siz yatın gelmeyin hadi. Ben bir çare bulurum size. Hadi gelin yatın. Hadi bakalım yatın ben çare düşünmem lazım. Sizi nasıl iyileştireceğim bir... <laughs> Ahmet. <gülüyor> iyice zombi oluyorlar bunlar ya. <laughs> ne yapıyorsunuz ya kendinize gelin. Ah şunların hareketlerine bakın ya. Ya, ya. Tamam tamam. Bir çare düşünmem lazım. Geliyorum. Dur bekleyin şu kapıyı örtüyüm en iyisi ben. Aa, ne yapacağım ben bunları nasıl düzelteceğim ya şu mutfağa bir gideyim bakayım ne yapabilirim acaba evet aklıma bir fikir geldi ayran yapsam acaba zehirlerini alır mı içindeki zehri alır en iyisi ben ayran yapayım evet ayranımı yaptım bakalım işe yarayacak mı İnşallah işe yarar içindeki zehri almam lazım ayran en iyisi zehri alır hadi bakalım şöyle azar azar doldurayım Evet. Bu kadar yeter. Hadi bakalım içirelim. Acaba nasıl içecekler? içecekler mi ki? Acaba nasıl içireceğim onlara? Bakalım ne yapıyorlar? Yavaş yavaş açalım bakayım. Aa bunların haline bak. Ahmet nereye yattın sen öyle? Ay ne ya? Durun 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 ben ayran yaptım. Şimdi kendinize geleceksiniz. Durun bakalım durun durun. Ben size şimdi ayran içireceğim. Al bakalım Ahmet. Aç ağzını. Evet Ahmet içirdik. Hulusi içirelim biraz da. Hulusi aç ağzını. Aç anneciğim. Fatma. Fatma anneciğim. Öyle nasıl içeceksin? bakalım deneyelim bir şey misin? Tamam. Nasıl düzelme var mı? Ahmet kendine gel hadi. Aa, i̇şe yaramadı mı yine? Aa, ne oluyor? İşe yaradı mı? Başım, başım Fatma ne yapıyorsun Bizim ya? Çocuklar ne yapıyor bunlar ya? İnanmıyorum. Aa. aa. Ya <laughs> ayran, ayran da bir şey yaramadı acaba? Ahmet hadi ya kendinize gelin. Aa, ay ne oluyor? Aa çıkaracak galiba. Zehri çıkarıyor. Hadi işe yaradı inşallah. Hadi bakalım. O çıkar. Ay. Ay bu da gidiyor. Sen. Aa, hadi içindeki zehri dökün. Çıkarın zehirleri.